Buildcraft'a gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Bayağıdır video gelmiyor. Evet, bugün bir tane daha video gelecek. Eh, kısa kısa şey yapmayayım. Hemen başlıyorum. Evet, bu dünyamızın işte Mısır piramidi. Ben bunu gece Instagram'da gördüm. Ayrıca bu güncelleme yüzde yüz gelecek çünkü Turbo Rocket Game yayınlamış bunu. Burada mum gibi ateş var galiba. En emek verilmiş dünya bu. Bakın heykeller var. Hava böyle. Yalnız aklıma çok saçma bir şey geldi. Evet. Bu arada ben de şey olacağım, yazılmış, yazılımcı olacağım ben de, tamam da. Turbo Rocket Game'i işte şu incelemeye yapan kişi şu anda burada oynayabiliyor mu? <laughs> Bilmiyorum gel. Evet, neyse. Yani oyunun başında görüldü. Yani bir şey yayınlamış. Ama galiba her hayvanda birinci level. Evet, oynamıyor, yapıyor yani. Neyse. Dünyanın en saçma konuşmasından sonra diğer işine geçiyoruz. İşinde bu kadar sadece elimizde görüntü. Gizem söyler gibiyim. Na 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 na. Ya netle be kamera, netle be kamera. Bir netlemiyordu. Dur bekle, netlesin. Netledi sayılır. Yine de görülüyor. Burada piramidin üstü uzadığını fark ediyorsunuzdur. Burada bir yer var. Oraya girilemiyor galiba. Şuradan da girilemiyor. Kapalı görünüyor. Şurada heykel var. Böyle bir tane sembol var. Yerler var işte. Burası da böyle bir yer. Düşmanlara bakıyoruz şimdi. Burada kara kulak var. Ben bunu vaşak sandım. Çölün ortasında vaşak. Vaşak var, evet. Burada böyle bir vaşak. Bu koşma. Ay, ay hep karıştı, hep karıştı. Burada vaşın koşması. Burada yandan koşması. Burada durması, yürümesi yani. Burada da durması işte. Bu devenin duruşu. Burada da duruyor. Koşuyor mu burada? <gasps> Koşuyormuş. Burada görünmüyor. Ben bunu videonun sonunda gösteririm ya da şimdi. Bir de böyle. Aha işte arkadaşlar, bu fotoda da böyleymiş. Bakın. Bir boş verin. Şu anda adının garip olduğum bir maymun türüyle harçtayım. Adını maalesef adını unuttum. Burada maymunumuz koşuyor. Maymunumuz duruyor. Maymunumuz yine video, ay ekran gitti.